Arkadaşlar merhaba. TY kanalından Yudum. Ve şimdi size bir şey yapacağız. Hem de benle ilgili. Şöyle şimdi. TY kanalından Yudum bir tane şarkı söyleyecek ve ben de dans edeceğim. Başlıyoruz. Da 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 da. Özür dilerim arkadaşlar. İçeriden ses geldi. La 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 la. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu nerede kapatalım? Kapandı.